Sagal sol kanada geldi. Diskero cezalar için hareketli, Diskero düzeltti, yaptı ortasını. Son anda müdahale, kafa vuruşu ve gol! Bir büyük hata Antalya savunmasında Rodallega. Fileleri havalandırdı, fırsatçılığını konuşturdu. Cezalar içinde golü buldu Rodallega. Sagal geldi, yaptı ortasını, penaltı noktasına indi, kafayla tehlikeyi uzaklaştırdı savunma. İşaret geldi. Hakan bıraktı. Freddy kaleyi düşündü ama dışarıya. Sagal. Eren'in arkasından sıyrıldı Sagal. Cezalar içinde Sagal geriye çıkarttı. Bırakılan top Rodallega, son anda Bofen. İnanılmaz bir top. Murawski vurdu direğin dibinden dışarıya. Ard arda pozisyonlar. Rodallega, Murawski. Kaleyi yokladılar. Bofen gole izin vermiyor. Müthiş bir pozisyon. İşte izleyeceğiz. Omar'ın ortası cezalar içine Mustafa Yumlu, Freddy. Cezalar içinde hareketli, çizgiye indi. Yaptı ortasını, yan ağlarda kaldı top. Bünyamin Sagal indirdi. Sagal röveşata dışarıya. İşte o pozisyon Sagal. Orta pozisyonu Freddy. Ortası cezalar içine gelmedi Orgill'e. Atak devam edecek. Hakan şut pozisyonu. Sert vurdu dışarıya. Sıyrıldı rakibinden Hamilton. Şimdi karşı atak. Hamilton. Sıyrıldı Hamilton. Murawski'nin pozisyonu. Hamilton'a müdahalesi. Murawski kart görüyor. Gökdeniz geldi. Doğukan da var. Orta şut karışımı, cezalar içi kafa vuruşu Hamilton. Tacı kullandı Akdeniz ekibi. Doğukan, Rodallega faul yapıyor. Sagal'ın önünde Ersan. Savunmanın arkasına Gökdeniz gidiyor. Gökdeniz vurdu ve top ağlara gitti, gol! Gökdeniz fırsatçı, genç oyuncu, on dokuz yaşında henüz. Girdi araya, savunmada çok büyük hata. Topu ağlara gönderiyor. Çok şık bir gol, çok güzel bir gol. Gökdeniz ceza alanı içine Meşanovic girdi. Meşanovic vurdu, yan ağlarda kaldı. Meşanovic. Lopez yaptı ortasını. Rodallega, Bofen. Rodallega, Bofen. Maç bitti dedi Zorbay Küçük. Denizlispor, Antalyaspor karşılaşması bir bir tamamlanıyor.